Herkese merhabalar. Sonunda Toprak'ın dönüşüyle güzel bir hafta sonunda beraberiz. Gelin Aragon yarış haftasına detaylıca bakalım. Pnömotoraks teşhisiyle son iki hafta yarışlarını kaçıran Toprak Aragon ile tekrardan yarışlara döndü. İlk yarış gününün sıralama seansında Toprak Razgatlıoğlu sakatlıktan dönmesi ve pistin Ducati'lere uygun olmasına rağmen beşinci sırada tamamladı. Toprak hafta sonunun ilk yarışında beşinci sıradan harika bir start alarak ilk virajlarda ikinci sıraya kadar yükseldi. Bu sırada motosikletinden dumanlar çıkan Sam Lowes yarış dışı kalınca kırmızı bayrak kararı geldi. Yarışın orijinal grid ile yeniden start alacağı açıklandı. Yarışın tekrardan başlamasıyla yarışın ikinci startı öncesi formasyon turunda motosikletinde problem yaşayan Bulega yarıştan çekilince şampiyonluk yolunda Toprak büyük avantaj yakalamış oldu. Yeniden startın ardından on yedi tur üzerinden koşulan yarışta ilk turlarda basamakları bir bir tırmanan Toprak uzun süre Manyak Joe Iannone'nin arkasında ikinci sırada yer aldı. Yarışın ikinci yarısında liderliğe kısa süreliğine Petrucci yükselirken ön tarafta birçok sürücü arasında yakın bir mücadele yaşandı ve özellikle Iannone, Petrucci, Toprak ve Gerloff arasında süper geçişler vardı. Yarışın sonuna kadar süren mücadelenin galibi Iannone olurken Toprak ikinci ve Gerloff üçüncü sırada yer aldı. Daha sonrasında ikinci güne geçtik. Superpole yarışında liderliği hedefleyen Toprak ilk turda dördüncü sıraya yükselmeyi başardı. Bir sonraki turda Bautista ve Iannone ikilisini geçtikten sonra ise şampiyonluk rakibi Bulega'nın peşine takıldı. Burada yaptığı geçişler oldukça cesurdu. Toprak ile Bulega arasında kıyasıya bir mücadele yaşandı ve liderlik birden fazla el değiştirdi ve ardından Bulega'yı da geçip liderliğe yerleşen Toprak son tura kadar lider ilerledi. Ancak bu ikiliden kopmayan Bautista son turda Toprak'a yaptığı cüretkar atak ile yarışın galibi olurken Toprak ikinci, Bulega ise üçüncü sırada finiş gördü. Hafta sonunun heyecan dolu ikinci ana yarışında Toprak Razgatlıoğlu etkileyici bir başlangıç yaparak ilk turu ikinci sırada tamamladı. Şampiyonadaki en yakın rakibi Bulega ise talihsiz hatalar yaparak dokuzuncu sıraya kadar geriledi. Yarışın ilk turlarında Bautista ve Toprak arasında nefes kesen bir mücadele yaşandı. Bu iki isim üçüncü sıradaki Iannone'ye karşı iki saniyelik bir fark yaratmayı başardı. Toprak üst üste en hızlı tur zamanlarına imza atarak liderlik için yarış boyunca fırsat kollamaya devam etti. Yarışın sonlarına doğru Bulega etkileyici bir performans sergileyerek üçüncü sıraya kadar yükseldi. Ancak Toprak ile arasındaki fark hala yaklaşık beş saniyeydi. Son turlara kadar Bautista'yı takip eden Toprak, şampiyonluk hedefini göz önünde bulundurarak temposunu düşürdü ve daha güvenli bir sürüş stratejisi benimsedi. Bu stratejik hamle Toprak'ın yarışı ikinci sırada tamamlamasını sağladı. Yarışın galibi Bautista olurken podyumun son basamağında ise Bulega yer aldı. Toprak bu sonuçla şampiyonluk yolunda önemli bir adım daha atmış oldu. Bu yarışların sonunda bizim için en önemli şey sakatlıktan dönmüş Toprak'ın tüm yarışları Bulega'nın önünde tamamlaması oldu.
yirmi beşe kadar gerileyen puan farkı otuz dokuza yükselmiş oldu. Daha öncelerde konuştuğumuz gibi çaylak Bulega baskıyı kaldırmakta zorlanıyor. Yavaştan sezonun sonuna doğru gelirken heyecanımız daha da yükseliyor. Önümüzdeki yirmi gün içerisinde iki yarış hafta sonu göreceğiz. Bundan sonraki yarış haftası Portekiz Estoril yarışı ve yine bir Toprak dominasyonu izler. Bulega'dan gelecek birkaç hatayı da görürsek belki erken şampiyonluk bile kutlayabiliriz. Toprak sakatlık sonrası hem temkinli hem cüretkar bir hafta geçirerek kendini tartmış oldu. Son dönemlerde yükselişte olan Manyak Joe Iannone, Petrucci ve Bautista'dan ekstrem performanslar görmez isek Toprak'ın önümüzdeki yarışta kendini daha da zorlayarak sınırlara çıkıp triple yapacağını düşünüyorum. Çünkü Toprak'ın doğasında bu var. Yani normalde bu puan farkını yakalayan normal bir sürücü burada şampiyonluğu hedefleyerek sınırları zorlamaz. Ama söz konusu Toprak Razgatlıoğlu olduğunda sınırları ne kadar zorlayabileceğini hepimiz biliyoruz. Ve umarız önümüzdeki haftaları sorunsuz geçirir ve şampiyonluğu rahatlıkla ilan ederiz. Videoyu burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.